Evet hanımlar, çiçeğimizi yapmak için 105 tane bu şekilde zincirimi çektim. Hemen şöyle devam edelim. Tığımın başını dolamadan bir sonraki zincir kanatına sık iğne yapıyorum. Bir sonraki zincir kanatına da sık iğne yapıyorum. Bir sonraki zincir kanatına da sık iğne yapıyorum. Bu şekilde bütün zincir kanatlarına sık iğne yaparak sonuna kadar götürüyoruz. Evet, bu şekilde bütün zincir kanatlarına sık iğnelerimizi yapalım, bitirip gelelim. Evet, bakın bu şekilde sık iğnelerimi yaptım. Sonuna kadar geldim. Bir zincir çektim, modelimi döndürdüm. Hemen dibine bir tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. zincir kanatına sabitliyorum. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. zincir kanatına sabitleyip bu şekilde yuvalar oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. 4. zincir kanatına sabitliyorum. 6 zincir çekiyorum. 4. zincir kanatına sabitliyorum. Bu şekilde sonuna kadar götürelim. Tekrar gelelim. Evet, bakın yuvalarımı oluşturdum. Sonuna kadar getirdim. Bir tane zincir çekip modelimi döndürdüm. Hemen buradaki yapmış olduğum yuvanın içerisine sık iğne yöntemiyle tekrar giriş yaptım. 2 tane zincir çektim, tığımı doladım. Buradaki yuvanın içerisine 2 çekmeli trabzanlardan yapıyorum. Bakın biraz boylarını da biraz uzun tutuyorum. 4 tane yaptım. 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 tane yaptım. 1, 2 tane zincir çekiyorum, dibine sabitliyorum. Hemen bir sonraki yuvaya geçtim. 1, 2 tane zincir çekip trabzan yapmaya devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 2 tane zincir çekiyorum. Dibine sabitliyorum. Tekrar bir sonraki yuvaya geçiyorum. 2 zincir çekip devam ediyorum trabzan yapmaya. Evet, bu şekilde bütün yuvalarımızı trabzanlarla dolduralım, bitirip gelelim. Evet, bakın sonuna kadar getirdim. Burada yapmış olduğum yere sabitliyorum. En baştaki bölüme sabitledim. Bir tane zincir çektim ve burada ipimi kopartıyorum. Bu şekilde bir görüntümüz oldu. Şimdi tekrar simli ipimi alıyorum. Hemen bakın düz bölümünü bu şekilde kendime doğru getirdim. En baştaki trabzan tepesine sabitliyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bir sonraki trabzan tepesine sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki trabzan tepesine sabitliyorum. Aralarda bir zincir. Bütün trabzan tepelerine sık iğne yöntemiyle sabitleyerek çerçevesini yapıyorum bu şekilde. Bakın sonuna kadar geldim. Dip kısmına sabitledim. Tekrar bir zincirle bir sonraki yaprak bölümümüze geçiş yapıyoruz. Aralarda bir zincir, bu şekilde bütün trabzan tepelerine çerçevesini yapalım, bitirip gelelim. Evet hanımlar, çiçeğimizin kenarını da bu şekilde gittim. Şimdi artık şekil vermeye geldi. Bakın tekrar en başa döndüm. Düz tarafı burası. Bu şekilde düzgün bir şekilde kıvırıyoruz. Çiçeğimizin şeklini veriyoruz bu şekilde.
Evet, bakın bu şekilde gülümüz. Hemen iğne ipliğimizi alıyoruz. Bakın buradan bütün kanatlarını alacak şekilde muntazam bir şekilde dikiyoruz. Evet. Bütün katları aldığımızdan emin olalım. Çünkü çıkma gibi bir tehlikesi olmasın. Bakın hepsini iğneyi geçiriyorum hepsinden çıkmasın diye. Bu şekilde sağlam bir dikiş yapıyoruz.
Evet. Bakın bu şekilde gülümüz hazır. Şimdi kenarlarına tekrar bir işlem yapacağız biz bunun gülü birazcık daha büyütebilmek için. Hemen şöyle ipimi buraya sabitliyorum. Bir tane düğüm atıyorum. Burada kopardık ipimizi. Şuradaki iplerimizi de şöyle arka taraftan sabitleyelim bu şekilde. Bakın gülümüz şimdilik böyle. Biraz sonra birazcık daha büyüteceğiz. Evet, gülümüze iki kat daha gideceğiz. Birazcık daha büyük dursun diye. Bakın şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane yaprağımız var alt kısımda. Hemen oralara bakın 3, 6 ve 8 tane bu şekilde yaprağımız var alt kısımda. Şimdi onun tam orta kısımlarına yine yaprak getireceğiz. Şöyle bakın beyaz ipimi alıyorum. Düğümümü attım. Hemen şöyle tutuyorum. Bakın tam buradaki iki yaprak arasına ipimi sabitliyorum. Buraya tam iki yaprağın arasına ipimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki yaprak arasına geçiyorum bakın. Tam iki yaprak arasına sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar sabitleyip buraya bir yuva oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir çekiyorum. Şöyle biraz yaklaşalım.
Evet, 5 tane zincir çektim. Bakın bir sonraki iki yaprak arasına geldim. Buraya sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 aynı yere tekrar sabitleyip yuvamı oluşturdum. 5 zincir çektim. Bir sonraki iki yaprak arasına geçiyorum. Bakın 3 tane cebimizi bu şekilde yapmış olduk. 1, 2, 3, 4, 9 tane zincir aynı yere sabitliyorum. 5 zincir çektim. Bir sonraki iki yaprak arasına geçiş yapıyorum. 9 zincir, hemen aynı yere yuvamı oluşturuyorum. Evet, tamamını bu şekilde yapalım. Bakın burada bütün yaprak aralarımızda yine bu şekilde yuvalarımız oluşuyor. 8 tane olacak şekilde yapalım. Tekrar gelelim. Evet, bakın sonuna kadar getirdim. 5 zincirimi çektim. İlk yapmış olduğum yuvanın dibine bu şekilde sabitledim. Hemen modelimi döndürüyorum bu şekilde. 1, 2 tane zincir çekiyorum. Zincirin orta kısmına sabitliyorum bu şekilde. Tekrar modelimi döndürdüm. Tığımı doladım. Yapmış olduğum ilk yuvanın içerisine biraz uzun tutacağız boylarını. Trabzanlar yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Tepesine bir pıtırcık oluşturuyorum bu şekilde. Tığımı doladım. Tekrar trabzan yaparak aşağı doğru iniyorum. 8 tane trabzan yapacağız. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. trabzanımı da yaptım. Bakın gördüğünüz gibi yaprağımızın birini yaptık. Direkt olarak bakın buradaki ara zincirlerimize sık iğne yöntemiyle birleştirdim. Tekrar tığımı doladım. Hiç zincir çekmeden bir sonraki yuvanın içerisine de aynı işlemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 6, 7 ve 8. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Hemen tepe kısmına bir pıtırcık oluşturdum. Tekrar devam ediyorum. 7 ve 8. Hemen bakın ara zincirime sabitliyorum. Tekrar tığımı dolayıp bir sonraki yuvaya geçiş yapıyorum. Bu sıramızı bu şekilde yapalım. Tam 8 tane yaprağımız olacak bir şekilde bitirelim, tekrar gelelim. Evet, ilk sıra yaprağımızı bu şekilde bitirdik. Görüntümüz bu şekilde. Şimdi ikinci sırama gideceğim. Buraya tam sabitledim. Bakın ara zincirime geldim, sabitledim. İkinci sıram için, ikinci yaprağım için yine zemin hazırlayacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane zincir çektim bulunduğum yere. Aynı yere tekrardan ipimi sabitleyip yuvamı oluşturdum bakın. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 tane zincir çektim. Yine bakın iki yaprak arasına yapıyorum yine. İşimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çektim. Aynı noktaya tekrar sabitleyip yuvamı oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Bakın bir sonraki yaprak arasına geçiş yapıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya yuvamı oluşturuyorum. 6 zincir çektim. Bir sonraki iki yaprak arasına geçiş yapıyorum şimdi tekrar. 9 zincirle aynı yere tekrar sabitliyorum. 6 zincir çekip bir sonraki iki yaprak arasına sabitliyorum. Bu şekilde yine yuvalar oluşturacağız. Yine yuvalarımızın sayısı 8 tane olacak. Tamamını yapalım. Tekrar gelelim. Evet, yuvamı oluşturdum. Yine bu şekilde bakın ilk yapmış olduğum yuvanın dibine sabitledim 5 6 zincirimi. Hemen burada tığımı dolayıp biraz önceki yaptığımın aynısını yapıyorum. Bakın burada ikili trabzanlar yapıyorum yine 8 tane. 3 4 5 6 7 ve 8 tane yaptım. Tekrar 4 tane zincir çekiyorum, tepesine pıtırcık yapıyorum. Tekrar tığımı dolayıp 8 tane trabzan yaparak aşağı doğru iniyorum. 7 ve 8. Bakın hemen bir sonraki ara zincirime sabitliyorum. Bu şekilde tekrar hiç zincir çekmeden tığımı doluyorum. Bir sonraki yuvaya geçiş yapıyorum. Aynı işlemi oraya da tekrarlıyorum. 7 ve 8. 4 zincirle tepeye pıtırcık yapıyorum. Tekrar devam ediyorum.
7 ve 8. Hemen bakın aradaki zincirimize sabitliyorum. Tekrar hiç zincir çekmeden bir sonrakine geçiş yapıyorum. Bu yapraklarımızı da tamamlayalım. Tekrar gelelim. Kenar bölümümüz kaldı sadece. Buradaki renklendirdiğimiz alan gibi oraları da renklendireceğiz. Daha sonra lifimizi bitiriyoruz. Evet hanımlar, bakın ikinci yaprak bölümümü de bitirdim. Çiçeğimizi bu şekilde hazırladık. Şimdi bu iki katın kenarlarını da bu şekilde renkli gitmek istiyorum. Hemen renkli ipimi alıyorum. Daha sonra lifimizi tamamen bitirmiş oluyoruz. Düğümümü attım. Şöyle şuradan yapraktan başlayalım. Bakın buraya dip kısmına ipimi sabitledim. Bir tane zincir çekiyorum. Bir sonraki trabzan tepesine sabitliyorum sık iğne yöntemiyle bir zincir. Bir sonraki trabzan tepesine yine aynı şekilde aralarda birer zincirle sık iğne yaparak devam ediyorum. Bakın buraya geldim. Bir tane zincir çekiyorum. Ara bölümüme geldim. 3 tane zincirle aynı yere tekrar batıyorum. Bir zincir aşağı doğru devam ediyorum. Bakın dip kısmına sabitleyip bir tane zincirle bir sonraki yaprağa geçiş yapıyorum bu şekilde. Evet. Bu şekilde buraları da yapıyoruz. İpimizi kırmadan bir sonraki yaprak bölümüne geçerek oraların da kenarlarını bu şekilde bitirip daha sonra lifimizi sabitleyeceğiz. Daha sonra çiçeğimiz tamamen bitmiş olacak. Hemen yapalım ve gelelim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi çiçeğimiz hazır. Bu çiçeği istediğiniz yerde, istediğiniz örgülerde de kullanabilirsiniz. Hatta daha da büyütebilirsiniz. Bu eklediğimiz yapraklar gibi ekstradan yapraklar ekleyip daha da büyük boyutlarda çiçek elde edebilirsiniz.